Selamünaleyküm arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz dedik. Evet, şu an ne videosu çekeceğiz? A101'den aldığımız, büyük kız için aldığım Jivin isimli mikroskop, mobil uyumlu, telefon uyumlu aynı zamanda. 3 kademeli büyütme özelliği varmış. 100x, 400x, 1200x. 10 farklı deney malzemesi ilavesi, aydınlatma ünitesi ve kolay görüntü alma, ince ve kaba ayar, netleştirme, mobil aparatı ve telefona aktarım, cisimleri 1200 kadar büyütme. Evet, kutu içerisinde de neler var? Şöyle bir göstereyim ben. Kutu içeriği ve özellikleri, yan tarafı, ürünün kendisi. Evet, kutu açılışı yapacağız ve deneyeceğiz bakalım. Birebir nasıl göreceğiz, neler göreceğiz, bakacağız bakalım bir. Çocuklara hediye aldık ama maşallah kutusunu bile açmadılar. Biz bunu ne yapacağız baba diyor. Yiyecek bir şeyler yok muydu diyor. Anlamak zor. Biz lise zamanımızda bile mikroskopta inceleme yapma sıra bulamadık. Ben bir kere olsun göremedim. Ama şimdi çocuklar tenezzül bile etmiyor. O kadar hızlı gelişiyor ki teknoloji. İçerisinde kullanma kılavuzu var arkadaşlar. Yetkili servisi. Garanti belgesi var. Bunları içine koyalım. Evet. Şöyle dursun. Evet arkadaşlar, içerisinde kutusu şöyle bir şey. İçinde neyi var? Bakalım ne? Cımbızı. Bir aparat var ama bu neymiş onu bilmiyorum. Bakacağız artık. Bunlar neymiş? Numune tüpü. Bir, iki tane numune tüpü var. Bunlar camları. Bunları çıkarmayalım çünkü bakmasına gerek yok. Evet. Şimdi de mikroskopumuzu çıkaralım.
Evet. Bu neymiş? Bir kutu var arkadaşlar. Bunun içerisinde ne var? Sticker var ama ne için onu anlamadım. Plastik var. Neyse bunu da kenara koyalım. Evet. Ürünümüz bu. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle biraz hem göstererek hem de beraber bakalım. Evet, ürün bu. Değişik bir şey. Plastik gövdesi fakat yani etkili. Çocuklar için gayet iyi. 3 başlığı var, dönebiliyor. Bu da sanırım 100x, 400x ve 1200x şeklinde. Yaklaştırma, uzaklaştırma. Evet. Şöyle bir kitapçığına bakalım bu nasıl oluyor. Herhangi bir şey yok. Burada da yok. Evet, telefonu nereye bırakıyoruz? Telefonu üstte. Evet, bu üst aparatıymış arkadaşlar. Bunu ne yapıyoruz? Bunu açıyoruz. Evet. Bu da sanırım telefonu tutturuyoruz. Bunu buraya takıyoruz. Sıkıştırıyoruz. Evet. Şimdi ne yapacağız? Bir tane deneme yapalım. Ne koyalım buraya? Buraya bir köpük koyalım arkadaşlar. Köpüğü buraya oturtalım. Evet. İlk önce bir bakalım.
Bir şey göremiyorum ama bir ayarı var mı bunun? Ha, bunun arkadaşlar burada şey var. Sanırım bu pilli. Buna hiç bakmadık ama. Ve bunun sanırım elektronik. Bir saniye bir tornavida getireyim ben. Evet. Şimdi bunun önce vidasını bir açalım. Vida ucu büyük geliyor. İki tane de pil getirelim bakalım. Evet, iki tane de pil getirdik. Ha, evet. Şu an pili taktık arkadaşlar. Şimdi açalım bakalım. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi bunun yerine başka bir şey bırakalım. Ne bırakabiliriz? Zeytin şeyi, kiraz çekirdeği bırakalım. Kiraz diyorum ya, karpuz. Evet arkadaşlar, bir damla tükürük aldım, tükürük bezi. Allahu Ekber. Arkadaşlar çok enteresan. Şimdi tükürük bezini göstereceğim size. Bunun için telefon alıyorum. Evet arkadaşlar, arka kameraya geçtim. Görüyor musunuz? Şu an bu çok affedersiniz ama benim tükürük bezim. Çok enteresan. İçerisinde nasıl tarif edeyim? Şurada bakın. Yuvarlakların olduğu yer haricindeki yerler lekeler, herhangi bir doğal toz. Şu yuvarlaklar benim tükürük bezlerim. Şu an 1200 kat büyütmüş hali. Evet arkadaşlar, ayarlamaya çalıştım ama evet. Şu an en net hali. Şu an tükürük bezini görebiliyorsunuz. Evet, şunlar. Evet, tükürük bezim bunlar. Görüyorsunuz. Şöyle bakalım bir en net hali nasıl. Evet. En net hali bu. Bir tane fotoğraf alayım. Gayet de güzel. Beğendim. Kullanışlı. Gayet de güzel. Cidden bu kadar beklemiyordum. Bir de zoom yapayım. Telefonda yapayım zoom'u. Telefonumun zoom'uyla da yaklaştırdığımda bayağı bir etkili ya. Cidden.
Zemin sabit olması lazım. Ben şu an hareketli bir sehpa kullanıyorum ama en ufak bir şeyde fark ediyor. Evet, şu an fotoğraflarını da koyacağım videoya. Çok enteresan. Bayağı da hoşuma gitti. Şimdi bir de merceğini değiştirelim bakalım. Şu an 400 kat büyüttük. Ama bakalım bir. Evet. Çok enteresan. Gayet de güzel. Bunda amatör şekilde şeyler yapılabilir. Ne derler ona? Ufak çaplı araştırmalar yapılabilir. Ortaokul, ilkokul, lise düzeyinde. Gayet de güzel, etkili. Evet. Şöyle çıkartarak da göstereyim. Evet arkadaşlar. Telefonumuzu buraya sabitliyoruz. Burada hareketli bir aparatı var. Buradan bunu çıkartabiliyorsunuz. Gözle araştırma yapmak için, inceleme yapmak için buradan bakıyorsunuz. Buradan yakınlaştırıp uzaklaştırma ayarımız var. Burada mikroskop camımızı sabitliyorsunuz. Buradan çıkartabiliyoruz. Cidden de güzel ya. Yani beğendim. Ayrıca buranın kendi ayarı da var. Ama hiç gerek yok. Bu standartlarda yapmışlar zaten. Şöyle üzerinde 400 kat, 1100 kat, 400 kat ve 1200 kat büyütebiliyor. Altta bir tane ışığı var. Gayet de güzel. Aynı zamanda buradan da netleştirebiliyorsunuz. Bakalım bir.
Evet. Evet arkadaşlar, Jivin isimli amatör mikroskopumuz. Kutumuz burada. Bir hem kutu açılışı gibi olsun hem de bir beraber inceleyelim dedim. İçerisinde aparatları mevcut. Evet. Evet, bunu da taktık. Kapağını takalım. Arkadaşlar cidden hoşuma gitti ya. Vallahi. Yani ne bileyim, çocuklar boş şeylerle uğraşmaktansa ne bileyim bunlarla uğraşması daha mantıklı. Bu nerenin? Bu buranın da. Kutusunu da kapatalım. Evet. Alt tarafında düğmesi var. Onu da kapatalım. Gayet de güzel. Mikroskop camımızı çıkartalım. Yerine koyalım. Şimdi çocuklara bunu gösterince belki de biraz merak uyandırır. Ama cidden de hoşuma gitti, beğendim. Evet, ürünümüz bu arkadaşlar. İki ürün aldım. Diğer ürünün kutu açılışını da yapacağım. Birisi 65 lira, birisi 68 lira olması lazımdı. Fişi vardı ama nerede bilmiyorum. Ürünümüz bu. Gayet de güzel bir ürünmüş ya. Yani beklediğimden daha iyi bir ürün. Evet. Evet arkadaşlar, başka bir ürün tanıtımında görüşmek üzere. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Abone olarak destek olursanız sevinirim.